Verdim ekranı. Options. Tamam. Start V R. Vay, V R oyunu yapmışlar bir tane. V R destekli bir şey yapmışlar. Ama çok bir işe olacağını düşünmüyorum. Da ana menüsü fena, fena benzemiyordu oyunun. Hı. Yakınlaşma mantığı çok kötü lan. Baba baba baba, Minecraft zoom'u gibi. Ve oyun yine çok karanlık. Ha, flashlight'ımız varmış. Oyunun içi şeydi. Bu arada grafikler güzel. Grafikler güzel bu arada. Aa, harbi bağırabilirim bunda. Yani yap korkuturlarsa. Buraya gideceğim. Şu zoom olayını biraz düzeltseler iyi olurmuş ama ya. Zoom olayı bir tık küçük. Fıçık fıçık fıçık. Anahtar alalım. Başka bir şey var mı burada? Çok gerçekçi diyemem ama bir şey var hani, Resident Evil gibi duruyor diyor. Unreal'la falan yapmışlardır bunu. Ha, ben anahtar buldum da anahtar ha buranın işte. Resident Evil gibi duruyor yani. Kötü değil. Haberler çıktı. Gay said have hugs mı? Gay söylüyor öpücük, hayır öpücük ne ya? Gay söylüyor sarılma verin. Kucaklaşın. Doğru okuduysam tabi. Kapı kolu yok. Açılmıyor. Oğlum çok Resident Evil ya bu. Çok Resident Evil. Hani hayır ya, Resident Evil evinde hayatta bir korku oyunu oynamak istemem ya. Resident Evil'dan korkmamın tek sebebi yediden bahsediyorum. Resident Evil yediden korkmamın tek sebebi oyun kastı bir şey oldu. Oyun kastı bir şey oldu. Oyun kastı bir şey oldu. Resident Evil ne oldu? Burada bir şey mi oldu? Görmedim. Resident Evil yediden tek korkmamın sebebim oyunda aksiyon olmasıydı. Oyunda aksiyon var diye korkmuyordum. Ama bunda öyle bir şansım yok. Hamam böcekleri merhaba. Bak hani her oyunun bir hikayesi var ya. Bunun ne abi? Niye buraya geldik? Ne arıyoruz biz?
Of. Öldük mü? Flashlight'ım çalışmıyor. Oraya gitmem gerekiyor. Öldüm. doksan öldüm yüzde. Yüzde doksan öldüm ya. Yüzde doksan öldüm. Arkama döneceğim, öleceğim. Va! Hiçbir şey yok. Bir daha döneceğim. Va! Tamam. Va! Çıkacağım ve öleceğim. Ya eve ışık gelmesi oyunu daha korkunç yaptı ya. Işık olmasaydı keşke. Adamın yüzü çizilmiş. sıfır üç. Bir şey, bir şey merdivenden aşağı iniyor. Bir şey evde yürüyor. Üst katta telefon çaldı. Müzik kutusu açıldı.
Could leave parts of your body broken. Karen, tolerance is it? Now, I've never tried it myself. You may be surprised.
Oğlum bak hayır ya.
But I'm told it's not easy to spin around on your head.
There's an aching deep inside that no longer I can hide, and it's telling me once more it's time to roam.
Health professionals say it may not be safe either. They're seeing some injuries.
But I cannot tell when I'll be coming home.
Bir şey üst kata çıktı. Ya hayır ya. Oyun yine dondu. Hayır. Hayır. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kapıyı çalıyor bir şey. Bir şey kapıyı çalıyor. Oh! Abi yine jumpscare dodge'layacağım değil mi ya yanlışlıkla? Umarım. Aşağı mı inmem lazım?
Ya en başında niye bu eve girdik ki biz? Bak oyun çok dondu. Büyük bir şey oldu. Oyun çok dondu. Çok büyük bir şey oldu. Bu tarz oyunlarda bir şey olduğunu oyunun donmasından anlıyorum. Oyun donuyorsa oyunda bir şey eklendi demektir. Arkamı döneceğim, öleceğim. Hayır. Oyun her döndüğünde oyuna bir şey ekleniyor abi. Bu tarz küçük oyunlarda. Yine dondu, yine bir şey oldu. Bak her her bir yere gittiğinde oyun donuyor. Bak bir şey ekleniyor çıkıyor. Bir şey ekleniyor çıkıyor. Bak kafayı yiyeceğim. Harbiden kafayı yiyeceğim bak. Oğlum korkutacaksan korkut, siktir git. Dünya. I guess it the hug. Çöp. Aa. Okey, burada bir adam eşini, ço- çocuğunu, karısını falan öldürmüş. Falan filan, odur budur, öyle bir hikayesi. Neyse ne. Aman hadi. Atıyorsan at jumpscare'ını da öleyim gideyim amına koyayım. Ne uğraştırdın beni ya. Aa. Ger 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 ger. Tamam, daha önce bir videomda dedim hani. Bir korku oyunun korkunç olması için, jumpscare'ın korkunç olması için önce seni germesi lazım diye de. Böyle de değil be. Gerdi de gerdi, gerdi de gerdi. Heh, buradaymış. Ya ne amına koyayım ışıkları kapatıp duruyorsun ya. Gerilmekten sıkıldım be. Ger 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 ger. Uğraştırıp duruyorsun. Ne ne var? Arkamda mısın? Gel öldür. Gerdi de gerdi de gerdi de gerdi. Ha al. Yürü git, kapıyı kapatırım yüzüne. Ne gerdin be? Aa. Flashlight'ımı verir misiniz ya? Kapının önüne attılar beni. Hanımefendi kapıyı açın. Kapının önüne attılar beni. Ne açmıyor? Geri giderken tutacağım beni, öldüreceğim. Şöyle giderken tutacağım beni, öldüreceğim. Aa, gerdi de gerdi, gerdi de gerdi. Finali de böyle oyunun. Finali de böyle. Şimdi mi açacaksın jumpscare'ı, ne yapacaksın? Ger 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 ger. Sıkıldım be. Bu ne oğlum, yine gitti ya oyun. Neyse, bu oyunda bu kadarmış.